Özellikle son bir senede vatandaşlarımız artık bıçak kemiğe dayandığı için, özellikle de ekonomik sıkıntıdan ve yoksulluktan dolayı mevcut iktidarın gitmesi gerektiğinde hemfikir noktaya gelmiştir. Mutlaka bir değişiklik gerekiyor. Mutlaka bu iktidarın değişmesi gerekiyor. Ancak önemli bir mesele de işte zaten tam da bu noktada başlıyor. Evet, bu iktidarı değiştireceğiz. Bu iktidarı göndereceğiz. Peki yerine ne getireceğiz? Şu malum muhalefet partilerinin mi? Şu malum C H P zihniyetini ana muhalefet partisini mi? Şu her akşam televizyonlarda cilalayıp parladıkları yeni kurulan partileri mi getireceğiz? Aman ha aman, sakın ha sakın. Neden böyle diyorum? Ya bunların halini görmüyor musun? Takmışlar kafayı bir parlamenter sisteme. Gece parlamenter sistemle yatıyor, gündüz parlamenter sistemle kalkıyor. Yok güçlendirilmiş parlamenter, yok benimki daha güçlü parlamenter. Sanki bütün işin, sıkıntıların sebebi sistemmiş gibi. Biz ne diyoruz bunlara? Partimizi kurduğumuz günden beri diyoruz ki ya bırakın bu işleri. Mesele sistem meselesi değil. Mesele zihniyet meselesi. Zihniyet. Zihniyet. Zihniyetiniz milli görüş zihniyeti olmadıktan sonra, önce millet diyen zihniyet olmadıktan sonra hangi sistemle olursa olsun, isterseniz dünyanın en mükemmel sistemini getirin, yine de bu milletin derdine derman olmanız mümkün olmaz. Yine malum muhalefet partilerine soruyoruz. Açıktan kamuoyu önünde de sorduk. Televizyon programlarında da sorduk. Sizin ekonomi konusunda, dış politika konusunda, Orta Doğu konusunda, bununla birlikte Güneydoğu sorunu konusunda somut, elle tutulur bir çözüm öneriniz, bir projeniz var mı Allah aşkına? Hayır, böyle bir şey yok. E vatandaşın şu en çok dertlendiği, içinde bulunduğumuz şu ekonomik krizden çıkış için herhangi bir çözümünüz, herhangi bir kaynak paketiniz var mı? Hayır, böyle bir şey de yok. Peki içinizden herhangi bir tanesinin daha önce iş başına gelip de milletin derdine derman olduğuna dair elinde bir referansı, bir işi bitirme belgesi var mı? Hayır, böyle bir şey de yok. E ne diye çıkıp milletin karşısına gezip duruyorsun? Bırakınız iş bitirme belgesini, referansı, bunların pek çoğunun daha öncesinden kapı gibi iş batırma belgeleri var. İş batırma belgeleri. Bunlardan bu millete bir hayır gelmesi mümkün mü? Evet, mevcut iktidarın mutlaka değişmesi lazım. Evet, ekonomide, dış politikada, sosyal politikalarda gerçekten de artık kabul edilemeyecek, telafi edilemeyecek düzeyde hatalar yapıyor. Ancak diğer taraftan dönüyorsun, bu malum muhalefetin içerisinde yirmi sekiz Şubat sürecinde tanklara selam duran zihniyete sahip insanlar var. Bu malum muhalefetin içerisinde laiklik kavramını, laiklik ilkesini din düşmanlığı olarak görüp geldiği zaman bunu yine din düşmanlığı olarak uygulamak isteyenler var.
Bu malum muhalefetin içerisinde Türkiye'yi dış politikada Suriye'de bataklığa sürükleyenler var. Dış politikada komşularımızla sıfır sorun deyip en sonunda sıfır dost sıfır komşu noktasına Türkiye'yi getirenler var. Ekonomiden sorumlu devlet bakanı oldukları dönemde yıllık ortalama otuz beş milyar dolar borç faizi ödeyenler var. Kendisinin ekonomiden sorumlu devlet bakanlığından ayrıldıktan sonraki dönemde Türkiye'nin yıllık faiz ödemesine kadar ortalama on yedi on sekiz milyar dolar. Peki kendisi şu anda da bir parti lideri. Ekonomiden sorumlu devlet bakanı olduğunda yıllık ortalama ne kadar faiz ödemiş bu ülke? otuz beş milyar dolar faiz ödemiş. E şimdi eleştiriyorsun. Borç faiz ekonomisi diyorsun. Milleti ne hale getirdiniz diyor. E senin döneminde bugünkü dönemin iki misli faiz ödenmiş. Ekonomiden sorumlu devlet bakanı koltuğuna oturduğu gün özel sektörün ve kamunun toplam borcu yüz yirmi dokuz milyar dolar. Koltuktan kalktığı gün dört yüz milyar dolar olmuş. Bu ülkeyi asıl borca siz batırmışsınız. Şimdi çıkmışsınız, ben düzeltece-, düzelteceksen o zaman düzeltirdin zaten. Denenmiş bir daha denenmez. İş batırma belgesi derken işte bunları kastediyor. Yine bu malum muhalefetin içerisinde dünya siyonizminin en önde gelen kuruluşlarından Bilderberg'in toplantılarının müdavimleri var. Londra'daki dünya siyonizminin merkezi olan Chatham House'dan kristal küre ödülü alanlar var. Belediye başkanı seçilir seçilmez Chatham House'a gidip ziyaret edip orada çektirdiği fotoğrafları büyük bir gururla sosyal medyadan paylaşanlar var. Yolu Chatham House'dan, Bilderberg toplantılarından geçenlerden bu ülkeye, bu millete, bu İslam alemine, mazlumlara, ezilenlere bir hayır, bir fayda dokunması mümkün mü Allah aşkına? Yine bu malum muhalefetin içerisinde Irak'a ilk bomba düşer düşmez sekiz buçuk milyar dolarlık kredi hesabımızda olacak diyecek kadar ismini vermek istemediğim, telaffuz etmek istemediğim noktaya gidenler var. Irak'a o bombalar düşünce o bombalar ne yapacak zannediyorsun? O bombalar düştü. Irak'ta bir milyona yakın sivilin, kadının, çocuğun ölmesine, kolunun bacağının kopmasına sebep oldu. bir milyon sivilin ölümü karşılığında o bombalar düşer düşmez buna yardımcı olduğumuz için bize sekiz buçuk milyar dolar Amerikalılar kredi verecek. Düşünebiliyor musun? Nasıl bir zihniyet olduğunu tahayyül edebiliyor musun? Diğer taraftan bir de milli görüşün ne olduğuna bak. Ne diyordu merhum liderimiz Erbakan hocamız? Biz bir damla Mehmetçik kanını bütün bir Amerikan bütçesine değişmeyiz diyordu Erbakan Hoca. Irak'a bomba düşünce sekiz buçuk milyar dolar kredi